Club Alem'in hazırlayıp düzenlemiş olduğu Skandinavya Oslo Rafet El Roman konserindeydik bugün. Muhteşem bir konserdi. Yanımda Rafet El Roman. Şu anda sormak istiyorum ona, nasıldı o atmosfer? Beğendi mi e, Oslo'yu?
Yani bizi Oslo'da e, çok güzel bir müziksever kitlesi karşıladı. Burada e, mekan tıka basa doluydu. Samimi, sıcacık, çok neşeli bir konser oldu. Umarım herkes memnun kaldı. Unutamayacağım çok güzel konserlerden bir tanesiydi. Umarım onlar da unutmaz beni. E, ilk kez geliyorum Oslo'ya. Bu benim ilk konserimdi ve açıkçası ben böyle bir kalabalık, böyle bir ortam beklemiyordum. Çünkü e, kendim uzun süre Almanya'da yaşadım. Hani orada çok büyük bir Türk topluluğunun yaşadığını biliyorum da Oslo'da hani bu kadar kitle olur mu olmaz mı diye böyle endişe duyuyorduk menajerimle beraber. Acaba yapsak mı yapmasak mı diye. Sonra böyle bir teklif alınca, böyle güzel bir e, e, konser olunca dedik e, gidelim. Hiç gitmedik e, ve geldiğimize de hiç pişman değiliz. Çok güzel bir gece yaşadık, evet gerçekten.
İyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz. Herkes çok eğlendi.
Çok güzel bir şehir, enteresan bir şehir yapısıyla, mimarisiyle. Hani çok gezme fırsatımız olmadı ama çevremizde böyle izlediğimiz kadar arkadaşlar sağ olsun çok güzel yemekler yedik. Çok da e, bizi güzel ağırladınız.
Saray Restoran'da.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Ben son bir şey sormak istiyorum. Bundan sonraki konserimiz nerede?
E, hemen söyleyeyim. Şimdi yirmi yedi Nisan'da Stockholm'deyiz. Tüm müzikseverlerime buradan duyurulur. Ve hemen yirmi sekiz Nisan'da da e, Kopenhag'dayız, Danimarka'dayız. Oraya da yine bekliyorum. Güzel konserler olacak, emin olun. Tüm emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Her şey için çok sağ olun.
Hoşça kalın, iyi günler.
Hoşça kalın.